Ama hayatta güzel şeyler de oluyor. Mesela Isabella, yani ben o tür müziği pek sevmiyorum ama Sefo hariç. Sefo'yu nedense şarkıları da beğenerek dinliyorum. Sadece ben değil, milyonlar. Bunu neden söyledim biliyor musunuz? Bursa'da özel bir okulda okuyan 9 yaşındaki Tuana'dan bahsedeceğim. Şimdi Tuana okul temsilcisi seçilmek için mücadele veriyor. Diğer arkadaşlarıyla birlikte arkadaşlarına şöyle bir söz veriyor. Şöyle bir vaatte bulunuyor. Diyor ki eğer beni okul temsilcisi seçerseniz Sefo'yu okula getireceğim. İnanılır gibi değil. Valla büyük bir vaat bu çünkü. Hemen tabii okul aile birliğinden olsa gerek veya işte okuldaki velilerden biri sosyal medya aracılığıyla Sefo'ya ulaşıyor. Diyor ki böyle böyle bir kızımız işte okuldaki arkadaşlarına böyle bir söz verdi. Gelir misiniz? Sefo harika bir davranışta bulunuyor ve o okula gidiyor. Tuana'yı ve diğer öğrencileri çok ama çok mutlu ediyor. Sonrasında neler yaşanıyor bir bakalım.
Isabelle, seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder 304 dereceden Isabelle, Isabelle, Isabelle. Moja te pita benim olit bonita.
Başkanın sözünü tutturduk. Yalancı çıkmasın diye buraya geldik İstanbul'dan.
Seçimi kazanmak için iddialı bir vaatle oy istedi. Beni başkan seçerseniz Sefo'yu okula getireceğim dedi. Seçimi kazandı, sözünü de tuttu.
Ben waffle çıkaracaktım. Sefo'yu getirecektim de.
Ve Sefo'yu getirdin şu an. Waffle ne olacak?
Özel bir okulda ilkokul temsilciliğine aday olan 9 yaşındaki Tuana Ulusoy, seçimi kazanması halinde herkese tatlı dağıtacağını ve rap şarkıcısı Sefo'yu okula getireceğini vaat etti. Bir veli de Tuana'nın vaadini sosyal medya hesabından paylaştı. Bu paylaşıma sessiz kalamayan ünlü rapçi, başkan yalancı çıkmasın diye bu okula gideceğim yanıtı verip Bursa'nın yolunu tuttu. O anları ise takipçileriyle paylaştı.
Arkadaşlar, Bursa'da bir okulda bir öğrenci okul başkanlığına aday olmuş ve vaatlerde bulunmuş. Vaatlerinden birisi de beni okula getirtmekmiş. Ve arkadaşımız başkan seçilmiş ve ben şu an Bursa'da bir okula doğru gidiyorum.
Hoş geldin Sefo pankartlarıyla karşılanan ünlü rapçi Sefo, küçük hayranlarından yoğun ilgi gördü. Sefo, küçük başkan Tuana'nın elini tutarak okula giriş yaptı. Çocuklar imza almak için birbiriyle yarıştı.
Onun okula geldiğinden haberi olmayan müzik dersindeki öğrencilere de sürpriz yaptı. Miniklerin heyecan ve mutlulukları gözlerinden okunuyordu.
Nasılsınız? Müzik dersinde miydiniz?
Küçük öğrencilere asla unutamayacakları güzel bir gün yaşatan ünlü rapçi Sefo, okul bahçesinde konser verdi.
Ben sizinle söyle.
İlkokul temsilcisi seçilen 9 yaşındaki Tuana Ulusoy ise seçim vaadini yerine getirerek ünlü rapçi Sefo ile arkadaşlarını buluşturmanın mutluluğunu yaşadı.
Çok mutluyum sözümü tuttuğum için. Herkesin beni seçeceğini biliyordum.
Ben de heyecanlıyım yani çocukların mutluluğunu gördükçe mutlu oluyorum. Arada böyle şeyler yapmak bana iyi geliyor.
Isabelle, seninle mezara ben.
Helal olsun Sefo'ya. Tuana'ya da başarılar.